Hey selam, bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Ses geliyor mu? Deneme bir iki. Deneme bir iki çalışıyorsa oyuna başlayalım o zaman. Bu arada abi bu video on dakika gibi sürebilir. Yani bir chapter oynayacağız. Yani kaçamasak da e, kaçacağımız yeri de gösteririz. Ve Granny geliyor. Kapıyı kapat. E, dalga geçmeyeceğim. E, yalan söylemem abi. Ben çünkü bu oyunu oynadım. Kırmızı anahtarın ne işi var lan orada? Ne ara açtınız oğlum? Şuradan bakmak istiyorum. Ee, bu oyun abi benim ilk oynadığım oyunlardan biri diyecektim. What? Ne oldu lan az önce? Oğlum az önce ne oldu? Lan ne, ne oldu? What? Az önce ne oldu arkadaşlar? Esas açık lan. Abi what? Ya oğlum kaç da şu iş bitsin. <coughs> Bir sonraki chapter'da görüşmek üzere. Videoyu durdururum. Evet, başka sunucuya <laughs> girdim çünkü abi adam kaçamadı. Bayağı uzun sürdü yani. Yani ben şu an abi bayağı uzun sürdü lan bu adam. Bir dakika. Aynı serverda mıyım ya da dalga mı geçiyorsunuz? Bu kadar da olamaz herhalde artık. Yani abi inşallah aynı sunucuda değilim. Bu arada abi bir sonraki video ekiple belki bir video olur olabilir. Yani sorayım. Of. Abi sabahın on beşinde gibi gelir. Kaçtı lan. Adama bak ya. Abi çok iyiydi. Bir daha oynayacağım. Bu sefer düzgün oynayacağım. Bu arada bu Granny'yi bilmeyenler varsa iki bin on dörtte baya bir popüler bir oyun. Yani çok zorlu bir oyun olacağı için. Evet, House seçildi. Ee, ilk roundda Granny olmuyor diyecektim. Tamam, Granny değil güzel. Yani ilk round derken. Yani oyun bayağı klasik Granny yapılmış gibi ama maşallah helal, helal olsun lan yapanlara. Yapanlara teşekkürler. Ee, bu sefer düzgünce kaçmayı deneyeceğim. Belki ben bazı sahneleri kesebilirim. Yani şöyle mesela L S C bası şurada durdurma tuşu var. Siz göremiyorsunuz tabi. Ee, ben görüyorum. Ee, belki durdurabilirim. Bayağı e, uzun sürerse.
Oo, direkt tornavidayı bulduk abi. E, Lockpick, Lockpick çıkacak. Lockpick ezberledik bunları. Lockpick'i alır kaçarım hocam. Ve ölmek, ölmek istemiyorum. Bu takım bayağı iyi lan, tukur tukur işleniyor. İnşallah fake atmıyordur. Bakalım, yok. Güzel, buraya direkt tek de açtık. Ya bize şu an pense gerekiyor diyecektim. Pense kesmişler abi. Yani video bayağı abi. Oğlum korktum lan. Ne hemen açmışlar. Güzel abi. Güzel. Yalnız şurada fake atmıyor değil mi? Evet. Bu arada abi benim e, sizin e, Roblox'ta ilk oynadığınız oyun ne diyecektik kardeşim, onu biz ben kullandım mı? Roblox'ta ilk oynadığınız oyun ne söyleyin. Oğlum o Ana kaçtık lan. Oğlum bayağı yalnız şaka maka değil. Yalnız bayağı kaçtık abi. Yalnız bir de cidden uzun kısa mı sürecek? What? Granny bile yok abi etrafta. Oğlum Granny nerede? Abi yalnız şaka maka değil. Mister ki e, canavar e, usta anahtarı bulduk, bu kaçtık abi. Ne yapalım? Tabi bunun için çekiç gerekiyor. Çekici bulan şey hala rahmetli bir şey demiyorum. Çekici alan.
Abi kaçacağız kaçacağız hadi hadi. Ne oldu? Granny, anam Granny var. Anam. Anam ölme ölme ölme, koş koş, arkama bakmak istemiyorum. Oyunumuzu bitirdik, altı dakika, altıncı dakikadayız. Tak. Koşun. Yes. Abi oyunun en hızlı speedrun'ını yaptık. Ana bu kardeş gelemeyecek. Ana öldü. Ö -ö. Ne oldu? Yalnız e, videonun abi yedi dakika sürmüş bu video. Ve video bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video belki bir ekiple çekebilirim. Sorarsanız sevinirim. O zaman bay bay.